Merhaba arkadaşlar, bugün GTA Vice City yükleyişini anlatacağım arkadaşlar. İlk önce 2.5 GB, 3 GB boş alanınızın olması lazım. Sonra Android Oyun Club yazıyoruz. Bir dakika. Android Oyun Club siteye giriş yapıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Buraya GTA yazıyoruz arkadaşlar. Yazıyoruz. GTA Vice City 1.7 çıkıyor arkadaşlar. İlk önce CD data yazan yere tıklıyoruz. Bizi bir 10 saniye sonra bekletiyor. Sonra başka bir yere atıyor. İlk önce CD datanı yazanı indireceğiz arkadaşlar. Gelsin mi? Böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Biz şu mavi olan yere tıklayacağız arkadaşlar. Sonra hemen indiriyor zaten. Sonra Full APK indir yazıyor. Oraya tıklayacağız. Burada da 10 saniye bekliyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bunu saklamak istiyor musunuz diyor. Evet deyin. Tamam deyin arkadaşlar siz. Sonra sizde yüklenecektir. Yüklendiği zaman Play Store'a girip hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şey kurmayın. RAR yazın arkadaşlar. Bu uygulamadan bir tane var zaten. Kesinlikle bu çıkar. Şöyle bir işareti var arkadaşlar. Şu şekil. Böyle atayım. Sonra arkadaşlar RAR'a giriyoruz. Download diyoruz. Gördüğünüz gibi GTA Vice City CD Data RAR der. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya bu Rockstar Games'in üstüne tıklayıp buraya çıkar diyeceğiz. Sonra biraz bekletiyor arkadaşlar bizi. Bekledikten sonra şöyle bir dosya oluşuyor. Bu dosyayı panoya kopyala diyoruz. Geri geliyoruz. Android diyoruz. Bob diyoruz. Buraya kopyalıyoruz arkadaşlar. Ben de kopyalı şu an. Sonra da tekrar Download'a gelip Şurada duran tıklıyoruz böyle arkadaşlar, GTA Vice City'ye yükle diyoruz ve yüklüyor arkadaşlar. Yüklüyor, sonradan oyuna giriş yapmamız yeterli arkadaşlar. Evet, bir göstereyim çalışıyor. Geçelim buraları. Ben biraz oynadım tabi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğiniz GTA Vice City arkadaşlar. Böyle bir dünya arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.